Türkiye'nin en sevilen kadın programı Melek tam beş yüz bölümdür sizlerle. Hafta içi her gün size aynı enerji, aynı heyecan ama bambaşka bir içerikle merhaba diyebilmek için çok çalıştık.
Her gün toplantı olur mu kardeşim? Her gün toplantı olur.
İşte usta sanatçı Melek Baykal'dan tüm ekibe sabahın erken saatlerinde başlayan, stresli olduğu kadar eğlenceli bir maratonun kamera arkası.
İşte geldim altı buçuk, yediye çeyrek kala buradaydım. Beşte kalkıyorum ya her sabah.
Ben sabah geldim erkenden gördüğünüz gibi. <laughs> Nazım, hazırlık yapıyoruz yoksa yetişmiyor.
Nazım, burada da mı yakaladın bizi?
Çalışırken eğlenmeyi de ihmal etmedik tabii. Yorgunluğumuzu yine hep beraber eğlenerek giderdik.